<laughs> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig'deki onuncu haftanın dört büyükler hakkındaki yorumlarımı karşı yapacağım, sunacağım. Beğenin ki ben de sizin bu seri istediğinizi bilerekten haftaya böyle daha güzel, daha güzel şu şekil ve daha uzun bir şekilde yapabilirim. Tabii ki sizin isteğinize bağlı. Neyse arkadaşlar, onuncu hafta bitenleri çok kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağım. Bunun buradan başka bir açıklaması yok. Öncelikle arkadaşlar derbi maçından başlayalım. Derbi değil diyenler vardı bu maça ve maçı arkadaşlar Beşiktaş dört üç kazanmış durumda. Kimin hatalarıdır, odur budur <laughs> arkadaşlar. Gidiyor. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hatalar bol bol yapıyor. V A R sistemini getirmişler. V A R'ı bir yerlerine. Neyse. Bunların yap. Neyse işte biz bunları geçelim. Biz bunları şey değil ya. Abubakar'ın attığı iki gol. Ozan Tufan'ın attığı iki gol var. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. on kişi oynamalarına rağmen gayet güzel oynadılar. Fenerbahçe'ye neredeyse atak yaptırtmamaya başladılar hatta on kişiden sonra. Bana göre öyle. Tabii ki de böyle Fenerbahçeli arkadaşlarımız varsa yanlış anlamayın beni ama Beşiktaş da gayet iyi oynadı. Hatta çoğu yorumcumuzun da dediği gibi bu maç arkadaşlar uzun zaman sonra yapılan en iyi derbi maçlarından biriydi. Bunu kabul edebiliriz artık. Ama dediğim gibi hakem hataları yine tabii ki de damga vuracak. Çünkü böyle maçlarda hakemler ne kısmettir ki sürekli hata yapıyor. Beşiktaş iki bin beşten beri dört üç kazandı. En son yine dört üç kazanmıştı. iki bin beşten beri kazanamıyordu Kadıköy'de ve böylelikle Beşiktaş da iki bin yirmi yılında böylelikle büyüsünü bozdu. Alkışlıyoruz Beşiktaşları. Fenerbahçelere ise geçmiş olsun diyorum. Trabzonspor için. Avcı geldikten sonra değişme oldu yani bunu bir kabul edelim, değişme oldu. Çünkü Trabzonspor gol atıyordu, gol yiyordu. Avcı geldikten sonra ne yaptı ne etti bilmiyorum ama helal olsun. Yani ciddi anlamda gol attıktan sonra artık Trabzonspor gol yemedi. Şu iki maçtır gol yemedi. altı haftadır kazanamadığımız altı puanı iki maçta kazandık. Yani kazandığımız altı haftadaki puanı iki haftada kazanmış bulunmaktayız. Ve hiç gol yemedik. Bu da gayet güzel bir şey. Takım içi değişikliklere yol açacak ve, ve inşallah ben Trabzonspor tuttuğum için biliyorum. Evet. Ve Trabzonspor güzel bir şekilde yükselmeye gitti. altı puan iki haftada. Güzel güzel. Tebrik ediyoruz Trabzonspor'u. Şimdi sırada ise Galatasaray var. Galatasaray arkadaşlar dört sıfır yani Rize'ye böyle Empire Cagney'in attığı üç golle Rize'yi alt üst etti ve Rize kırmızı kartla oynadığı içindir belki, bilmiyorum. Tabii ki Galatasaray'dan hakkını yemeyeceğim. Güzel oynadılar. Ama kazanan Galatasaray oldu dört sıfır bir şekilde ve şunu söyleyeyim, yani ciddi anlamda Galatasaray yani geçen hafta maçı kaybetti ama bu hafta güzel kazandı. Helal olsun. Yani bu haftalık şunu yorumlayabilirim. Hakemlerin hataları yine dediğimiz gibi yine vurdu, yine vurdu, yine vurdu ve her hafta hakemlerin hataları vurmaya devam ediyor arkadaşlar.
Bu hafta Beşiktaş kazandı. Fenerbahçe on beş yıllık serisini kaybetti. Sonracığıma <clears throat> hakemler bol bol hata yaptı. Ee, nasıl diyeyim? Kırmızı kartlık pozisyonlar verilmedi. Belki de penal penaltılar verilmedi. Onlar olmadı. Şunlar olmadı. Kısacası bu hafta arkadaşlar derbi maçında hakemin yaptığı hatalar bir kenara koyduğumuz zaman maçın dört üçlük ve güzel bir maç olduğunu kabul edebiliriz. Ortalar, koşma, özellikle o taşlı N'Koudou var ya, pası çok güzel attı. Sağdan atıp soldan da çok güzel bir şekilde geçti. Yani tebrik ediyorum. Helal olsun. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için aşağıdan abone olmayı ve şunu söyleyeyim. Buradan olmuyor o zaman da şu kamera ters gösteriyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daima ve daima sizler için uğraşıyorum. üç ayda on bine doğru diyerekten devam ediyoruz. Hoşçakalın, bay bay.